Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bugün üniversite açılıyor. Bugün günlerden ne? yirmi bir Şubat. Evet, üniversiteler açılıyor. Okula gideceğim. Bakalım, hazırlığımı falan yaptım. Şöyle göstereyim sizlere. Gelin gelin aynaya gidelim. Arkadaşlar şu şekilde giyindim, görüyorsunuz. Şimdi üniversiteye gideceğiz. Hadi bakalım, kaçırmayalım. Bir de dersim var. Yetişmemiz lazım. Arkadaşlar şimdi dışarıya çıktım. Yavaş yavaş durağa doğru gideceğim. Duraktan da haydi bismillah deyip şeye gideceğim. Burada bere nasıl olmuş ya? Geçen aldık bereyi arkadaşlar. Böyle ışık gelince şurası fosforlu böyle parlıyor. Hani arabaların arkasında olur ya böyle ışık geldiğinde parlayan cinsten bir malzeme. Öyle bir malzeme var arkadaşlar. Aldık bakalım geçen. Elsi'den aldıydık. Ya indirimler vardı böyle on beş lira diye aldık. on beş yazıyordu. Kasada yirmi beş çıktı. Bu da klasik alışverişlerde başımıza gelen olaylardan biri. Sizin başınıza böyle bir olay geldi mi? Geldiyse yorumlara yazın arkadaşlar. Ben yavaş yavaş durağa yetişeyim en iyisi. Gençler durağa geldik sayılır. Ama Akbil'de benim şey yok, yükleme yok. O yüzden dolmuşla gideceğiz. Uzun zamandan beri bu durağa gelmiyordum. Durağın bu arada her yer çamur olmuş ya. Böyle ne olmuş burası? Bekleyeceğiz şimdi. Bakalım. Hava böyle biraz şey, soğukla ılık arası. Karışık. Bereyi de taktık ama takmasa mıydık? Evet, şöyle bir düşündüm ve bereyi çıkarmak kararı aldım arkadaşlar. Bakalım. Gelmedi gitti bu dolmuş ya arkadaşlar. Bekleye bekleye bir ağaç oldum burada. Karşıdan geçiyor, buradan geçmiyor. Bekliyorum hala. Yemekhaneye doğru gidiyoruz. Şu öğrenci kartımıza bir bakiye yükleyelim. Bakiyesiz bakiyesiz gidiyoruz. Ya da orada mı yüklesek? Orada yükleyelim olmadı. Yanımızda nakit var, şimdi uğraşmayalım. Uygulamaya girişi falan da unuttum zaten. Şifremi. Gençler yemekhaneden çıktım şimdi. Ama buralar karlıymış. Jordan'la giydik ayağımıza. Şuna bakın. Buralar karlıymış arkadaşlar. Şuna bakın ya. Şöyle gidiyoruz buradan. Hala kar var buralarda. Görmüş olduğunuz üzere. Üniversite kampüsünün içini sizlere gösteriyorum. Bölümün binasına geldik. Daha erken geldim hatta bayağı bir. Olsun. Stüdyoya gideceğim zaten. Arkadaş oradaymış. Bizim bölüm ileride binası. Görüyorsunuz. Şöyle. Daha önce de görmüştünüz zaten. Görmeyenler için daha önceki videoları izleyebilirler. Merdivenler çık çık bitmiyor ya. Bir de mont giydik. Evet. Burayı özleyenler nerede? Özleyenleri görelim, bir like atalım. Geldik.
Haydi bismillah. Selamun aleyküm. Yine vloglarla geldik hemen. Ne yapıyorsun? Aynen. Oo, güncelleşme mi geldi? Güncelleme gelmiş. Arkadaşlar. Vallahi ne zamandan beri gelmiyorduk şeye. Sözlüğe. Sonunda geldik. Merdivenden çıkarken yorulduk bayağı ya. Evet, normal videolardan ziyade Kwai hesabıma da video çekiyorum. Kwai Demir'i takip edebilirsiniz. Şimdi videomu paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sınıfa gidiyoruz. Yasin Bey de burada, hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Yasin Ankara'dan geldi.
Evet. Yol yorgunuyum.
Ta güzel bir... Evet, şimdi derse gideceğiz arkadaşlar. <laughs> Ne diyorsun Emin Başkan? <laughs> Gidiyoruz. Arkadaşlar Hüseyin de geldi. Hoş geldin Hüseyin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok şükür, Allah'a şükür iyiyiz ya.
Antalya'yı gezdin geldin. Güzel bir tatil.
Hiç gidesim yoktu oğlum.
Evet, dersi bekliyoruz arkadaşlar. Hocayı bekliyoruz.
Nasıl geçti senin tatil?
İyiydi ya. Gezdik dolaştık işte.
Eğlendin mi?
He.
Vallahi benim de iyiydi. Çalıştık durduk.
Gelirken zorlandın mı?
<laughs>
Otobüse mi geldin?
Otobüste geldim. Ne yapayım?
Kaç saat sürdü?
yedi saat.
yedi saat ne demek?
Değil mi?
Hızlı trenle üç saat.
Yasin hızlı trenle Ankara'ya gitti geldi.
Kaç gibi geldin dün?
üç saat yani. Değil mi?
Kütüphaneye gidiyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu geldik. Asansörden çıkıyoruz.
Evet geldik, şu an çıkıyoruz.
Evet, kütüphanede bakalım, kitap falan alacağız, okuyacağız. Şöyle. Hüseyin arkadaşımız gitti yurda. Biz de kütüphaneye gelelim dedik. Hadi bakalım. Bir de asansörde kalaydık var ya. İyi macera ha. Hadi bakalım. Evet, kütüphane bomboş. Şöyle göstereyim. Bizim burada kitaplar. D salonu muydu? Şuradaydı galiba bizim kitaplar. Aha.
Bura bizim işte.
Burada.
A bilgi, B bilgi.
Burada değil.
Bura burası. Uygulamalı bilimler.
Bizim kitaplar burada değil. Yanlış geldik herhalde.
Gel gidelim de sen dediğin yere bakalım.
Hadi bakalım. Bir, bir aşağı mı?
Bir dakika, bir
Bunun bir üstü yok değil mi? O zaman bir alta ineceğiz arkadaşlar.
Gel gidelim de abi.
Gidelim gidelim. Bizim teknolojiyle alakalı bölüme geldik. Burası kaçıncı yer? İşte görüyorsunuz. Burada ben buradan baktım bir ara kitap aldım. Güzel güzel kitaplar var. Programlamayla alakalı, Photoshop falan, Premiere hepsi var arkadaşlar. After Effects. Biraz kitap okuyalım dedik. Şimdi kütüphanedeyiz. Şöyle bir kitap aldım. İyi reklam yapmanın yüz bir yolu. Godfrey Harris'in kitabı. Bakalım. Güzel bir kitaba benziyor. Üç tane vardı. Birini ben aldım. Şimdi bunu okuyacağız. Kütüphanede kitabımızı okuduk. Şimdi kütüphaneden çıkacağız arkadaşlar. Asansöre doğru gidelim. Geldi mi? Niye gelmedi lan?
Arranged it to my own domain, yeah.
Hadi bakalım, asansöre bindik. Kapanıyor. İniyoruz arkadaşlar. Dışarıda görüşürüz. Çıkışa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şurada A T M'den bir para çekeceğim. Otobüs kartına para yükleyeceğim. Sonra bir çarşıya gideceğiz. Bakalım vlogumuz çarşıda da devam edecek herhalde. Akbilimizi yüklettik arkadaşlar. Durağa doğru gidiyoruz. Çarşıya. Ne yapacağız? Çarşıda ne yapacağız? Ben de bilmiyorum.
Vallahi bir sürü şey.
Bir sürü iş yapacağız. Çarşıda görüşürüz. Evet, otobüsteyiz. Çarşıya gidiyoruz. Evet, çarşıya indik arkadaşlar. Şimdi Esvakki'ye gidiyoruz. Yasin oradan bir şeylere bakacak. Sonra yolculuğumuz devam edecek. Hadi bakalım. İsmetpaşa Caddesi'ne geldik. Böyle buradan gidince zaten Elsva, Teknosa falan hepsi arka arkaya arkadaşlar. Instagram'dan bu arada takip edin arkadaşlar. Aşağıya koydum şöyle. Takip etmeyi unutmayın. Evet. Elsi'ye geldik. Şimdi içeri giriyoruz.
Gidelim bakalım.
Hadi bakalım. Alışveriş yaptıktan sonra görüşürüz. Oo. Merdivenlerden iniyoruz. Hadi bakalım. Evet, Elsi'den çıktık. Yasin üstüne ne aldı? Şöyle bir sivit aldı.
Simit aldım.
Sonra parfüm aldı. Şimdi midye yemeye Yasin'de süt mısır mıydı? Süt mısır herhalde değil mi?
Mısır.
Aynen, bakalım.
Mısır, midye, kafamıza göre bir şeyler yiyeceğiz.
Aynen. Kafaya göre takılacağız. <laughs> Devam ediyoruz. Evet. Şu ileride midyeci var. Oraya doğru ilerliyoruz.
Kral.
Arkadaşlar süt mısır aldık. Midyeler aldık böyle burada. Şimdi yiyeceğiz bakalım. Şöyle süt mısırımızı.
Diye görüyorsunuz arkadaşlar.
Bozkır'da yiyorduk biz bunu arkadaşlarla. Bayağı meşhur bu. Eskiden bir liraydı hep bir bardağı. Şimdi kaç olmuş?
Bir buçuk.
Bir buçuk.
Bak beş beş ne buçuk.
Beş mi?
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi midyenin tanesi bir buçuk. Şimdi afiyetle bunları yiyeceğiz. Hadi bakalım. Evet, midyemizi yedik arkadaşlar. Şimdi bana bir internet kablosuna bakacağız.
Evde internet kablosu eskidi. Bir internet kablosu bakalım. Şuralarda bir yerlerde. Uygun fiyata alacağız. Evet, bir İstanbul Kapalı Çarşısı olmasa da burada Karaman'daki Kapalı Çarşı kabloyu aldık arkadaşlar. dokuz metrelik aldım. Yani on metre dedim, dokuz metre varmış. Dene dediler. Olmazsa getir. Uzatırız falan dediler. on metre yaparız dediler. Aldık. Şimdi yavaş yavaş durağa gideceğiz. Oradan da artık eve. Vallahi bugün güzel bir vlog yaptık arkadaşlar. Evet. Yasin bize halka tatlısı ısmarladı. Şöyle halka tatlımızı yiyeceğiz arkadaşlar. Burası Yunus Emre Camii'nin bulunduğu mekan değil mi?
Evet, aynen öyle.
Burada Yunus Emre Camii var.
Arkası hemen.
Burada halka tatlısı aldık işte. Şöyle etrafı göstereyim. Evet, köprünün altından geçiyoruz. Şimdi BİM'e gideceğiz arkadaşlar. Yaklaştık, hadi bakalım. Oo, rüzgar esiyor.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akif'le tanıtım çekiyoruz.
Evet, Yasin'in aldığı şeyleri deniyoruz arkadaşlar. Yasin de aldı bundan. Ben daha önce aldıydım. Güzel bir şey diye. Şimdi ses kalitesini onun mikrofonundan yapıyoruz. Benim mikrofon burada. Bakalım bir test yapıyoruz. Nasıl? Siz yorumlara yazarsınız. <laughs> Arkadaşlar şimdi Yasin'le ayrılıyoruz. Yasin yurda gidiyor. Ben de eve gidiyorum. Hadi bakalım Yasin, görüşürüz.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Evet.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olun.
Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Ben de gidiyorum. Görüşürüz Yasin.
Hadi görüşürüz abi.
Hadi bakalım. Şimdi eve gideceğiz arkadaşlar. Donduk vallahi, üşüdük ya. Hava soğudu. Bereyi de takmadık. Vallahi billahi arkadaşlar. Karşıya geçeceğiz şimdi. Donduk donduk. Like atın videoya. Bu arada ayakkabılarım nasıl? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ayakkabıları beğendiniz mi arkadaşlar? <laughs> Buradan Dombili Baykuş'a selamlarımı iletiyorum. Seni seviyorum Dombili Baykuş. Soğuğa daha fazla dayanamayıp beremi taktım arkadaşlar. Niye ben böyle çıkıyorum ya? Allah Allah. Değişik ışıklandırma mı yetersiz geliyor? Ayarlardan bir sıkıntı var. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eve doğru yolumuz devam ediyor. Bugün internet kablomuzu aldık. Güzeldi yani. Okulda ders yoktu bugün. İşte biz de o yüzden çarşıya indik. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Eve gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Makomen Akif kanalına daha fazla videolar gelecek inşallah. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.